Erik dalı hiç bu kadar keyif vermemişti bana. Ne iyi geldiniz. Önce Cumhuriyet'in kızlarının dünya ikinciliği, şimdi de on iki dev adamımızın finale yükselişi. Son bir kırk dakika daha kaldı. on iki dev adam Yunanistan'ı yendi. yirmi dört yıl sonra bir ilk finaldeyiz. yirmi dört yıl önce Star Haber'de muhabirdim. Canlı yayınlarda aktardım an be an. Ne heyecanlıydı. Aslında o zaman sosyal medya falan yoktu. Bütün canlı yayınlarla aktarıyorduk. O anı yaşıyordu herkes olanlar. Kuyruklar oluşurdu. E, biz de röportajlarını yapardık. İşte o yıl markalaştı on iki dev adam. Ve şu havada bu inanmışlıklarıyla hepimize çok iyi geldiler. Onlar inanmış. Son bir kırk dakika. Böyle diyorlar. Siyasetin karamsar havasını en azından birkaç saatliğine dağıttılar. Var olsunlar. Şimdi pazar gecesi Almanya ile işte o son kırk dakika. Almanya'yı da devirecekler ve pazartesi yani on beş Eylül sendromumuzu inşallah hafifletecekler. Peki on beş Eylül'ü piyasa kazasız belasız atlatır mı? Hadi videoda bakalım. Malum iki Eylül C H P'ye kayyum şokunu, bu şoku ardından Gürsel Tekin'in il binasına giriş görüntülerini, o karmaşayı yatırımcı hafızasına kazıdı. Yerli ve yabancı. İşte bu şok mutlak butlan korkusunu da körükledi. Borsayı dağıttı. Peki on beş Eylül pazartesi ne yaşanır? Piyasa ne tepki verir? Hem içerisi hem dışarıda aslında baktığımızda F E D faiz kararı var. Hem de içeride siyaset var. Yoğun kritik dediğimiz bir hafta, gerçekten kritik. Bu çok kritik haftaya gelin hemen senaryolarla bakalım. Tabii inşallah Ergin Ataman liderliğindeki A Milli Basketbol takımımız dünya şampiyonu oldu diyerek başladığımız haftanın ilk günü. Ha, olmasalar da tabii canları sağ olsun, bu gurur da bize yeter. Bu önemli günlerde değil mi? Büyük lüks diyebiliriz bu gururda. Devam edelim. C H P davası haberini yatırımcı bekleyecek bir kere. Saat kuracak, bekleyecek. Son dakikalara bakacak. Bir kere klasik söz nedir? En azından borsa için beklenti satın alınır, gerçekler satılır. Değil mi? Borsa haftayı on bin beş yüz sınırının altında kapattı. Hafta içi ama yok yoktu. T M S P'nin el koymaları, medya devi, üniversite, Doğa Koleji devamı vardı değil mi? Bugün de mesela gözaltılar bu haberlerle başladık güne. Neyse, Cuma öğleden sonra borsada alımlar devreye girdi. Tam da o dakikalarda konuştuğum bir borsacı pazartesiden yana olumluydu bu alımlarla birlikte. Hatta bak şimdi alımlar da geliyor, ertelemeye oynuyor borsa dedi. Keza daha önce konuştuğum iki isim de aynı tondaydı. Erteleme bekliyorlardı. Ve borsada e, bu alımların ardından gün sonu kapanış yüzde sıfır nokta on kayıpla on bin üç yüz yetmiş iki puandan oldu. Ama şu ana dek fiyatlanan ve Siyasetin gidişatı, bu hava aslında tam tersi, değil mi? BofA'dan, Bank of America'dan bir değerlendirme geldi. Diyor ki Türkiye yabancı fon girişlerinden en çok yararlanacak ülkelerden biri. Ne diyor? Türkiye yabancı fon girişlerinden en çok yararlanacak ülkelerden biri. Ama işte bu amayı hep kendimiz yapıyoruz. Kendimize ne yapıyorsak. F E D faizi düşürüyor, Avrupa düşürüyor, gelişmekte olan ülke borsaları coşuyor. Ama biz, ama siyaset aslında dünyadan yana şanslı olacağız olmasına da siyasi tansiyon müsaade ederse. Mahkemenin kararını bugünden hiçbirimiz bilemeyiz ne karar vereceğini ama geçen videoda da aktardım. üç senaryo yaşanabilir. Bu noktada piyasa tepkilerine bakalım. Birincisi, mahkeme ertelenebilir. Konuştuğum isimlerin beklentisi de bu yönde ki on iki Eylül'deki İmamoğlu'nun diploma davası da ertelendi. Bunu da yazdık. Tabii kayyum davası ertelenirse risk de ertelenir ve zamana yayılır. Ama bu risk en az bir buçuk iki yıla yayılabilir. Yani bu kadar sürede de o risk masada öylece kalır. Borsa yine kaldığı yerden kendine gelir, devam eder. Çünkü kısa vadede unutur, unuturuz. Fakat her mahkeme tarihi yaklaştıkça da endişe tekrar tekrar ısıtılıp ısıtılıp gelir gündeme, yani fiyatlanır. İkinci senaryo, C H P kayyum kararı alınabilir. C H P'nin başına başka isimler, özellikle de Kemal Kılıçdaroğlu getirilebilir. Kılıçdaroğlu geçtiğimiz gün bir törendeydi. Kameralara, sorulara yanıtsız, tepkisiz geçip gitti. Sessizlik de cevaptır, değil mi? İşte mutlak butlan kararı çıkarsa piyasa on dokuz Mart'takine benzer bir durumla karşılaşabilir. Hatta o günden bugünün fiyatlaması daha sert olabilir. Ee, o gün verilen prim bugün gelinen nokta sert satar denilmekte uzmanlarca. Zaten en büyük korkulan senaryo da bu. Üçüncü senaryo ise mahkemenin Özgür Özel liderliğindeki C H P yönetimi lehine karar alması. İşte burada borsa coşar gider. yüzde on uçar diyen uzmanlar bile var. Ama iki Eylül on beş Eylül'ün fragmanı gibi yaşandı, yaşatıldı. Zor ihtimal bu üçüncü senaryo. Yani elimizdeki en iyimser realist senaryo erteleme ki bu da dediğim gibi en az bir buçuk iki yıl sürer. Cumhuriyet yazarı, Cumhuriyet Gazetesi yazarı Mustafa Balbay'ın bir iddiası dikkatimi çekti e, bu noktada. Diyor ki Gürsel Tekin olayı sonrası Kılıçdaroğlu'nun görevi kabul etme olasılığı yüzde kırk dokuza kadar gerilemiş. yüzde kırk dokuz diyor. yüzde ellinin hemen altı. Yani ne otuz, ne yirmi, ne sıfır değil, sıfırlanmış da değil, yüzde kırk dokuz. Ve Balbay diyor ki devam ederek Kılıçdaroğlu o koltukta uzun süre kalmak için bu sözlere geliyor, garanti istiyor diyor. Yani tırnak içi pazarlıkta diyor.
Balbay'ın e, iddiası bu yönde. Siyasette yirmi dört saat çok uzun bir süre. Süleyman Demirel'i anıyoruz tekrar rahmetle. Bize etkilerine bakalım biz tabii ki bu noktada. Yani piyasa. Peki döviz diyelim. Döviz ne olur? Siyasi tansiyon ve TÜİK'in bile yüzde ikiden fazla açıkladığı Ağustos enflasyonu sonrası her ne kadar Merkez Bankası düşüşte dese de merkezin faiz kararını değiştirdi bu iki başlık. Merkez Bankası ne yabancıların bile razı olduğu iki yüz baz puan ne iş dünyasının ısrar ettiği üç yüz baz puanlık bir indirime gitti. iki buçuk puanla on bir Eylül'ü geçti. Nasıl geçti? Ne şiş yansın ne kebap derken ikisi de yanmış gözüküyor. Çünkü bağımsızlık adına yine güven adına kafalar karışmış durumda. Siyasetin gölgesiyle Merkez Bankası'nın tonu evet metinde gördük değişti. Kur ifadesini değiştirdi mesela. Sıkı duruşun kur vasıtasıyla dezenflasyon sürecini güçlendireceği diye bir ibare geldi. İşte bu değişiklik piyasada Türk lirasında eskisi kadar reel değerlenme olmayacak şeklinde yorumlandı. İhracatçıların, işte turizmcilerin şikayetlerinin dikkate alındığı e, şeklinde yorumlandı, düşünüldü. Yani merkezin doları, dövizi daha az baskılayacağı düşünüldü. Peki ne kadar baskılayacak, ne kadar bırakacak? Sonradan aslında bu cümleye dair bir açıklama da yapıldı. Yani tam olarak böyle demek istemedik denildi. Ama Başkan Karahan'ın açıklaması da önemliydi. Hani e, buna çok da müsaade etmeyeceklerini, yani T L'nin çok zayıflamasına müsaade etmeyeceklerini gösteren bir açıklamaydı. E, BofA'nın İstanbul'da düzenlediği konferansa katıldı ve orada dedi ki Türk lirası talebi sağlam, dezenflasyon süreci de rayında dedi. Peki döviz raydan çıkar mı? Yani Türk lirasına gerçekten talep sağlam mı? Daha önce e, kaç kez bir gecede çıktı mı döviz? Çıktı değil mi? Çünkü döviz yok. Şimdi bugünkü süreçte turizm sezonu bitti hayal kırıklığıyla. İhracatçılar veryansında. İşte böyle olunca Merkez Bankası da biraz daha aslında ufak ufak ucunu bırakacak gözüküyor dövizin. Ama agresif bir yükseliş olmaz bu. Tondan, tonlamadan, sonradan altını çizmeden de bunu anlıyoruz. on bir Eylül'de de net rezervleri gördük, açıklamayı gördük. Altında rekor coşkusuna rağmen, çünkü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın da kasasında, rezervinde hatırı sayılır altın var. E, rezerv iki buçuk milyar dolar daha erimiş. Doları tutmak için bir anlamda yakılmış. Elindeki altının değerinin rekorlarla artmasına rağmen iki Eylül sonrası da yani merkez net piyasadaymış, satmış. Hatta on bir nokta altı milyar dolar sattığına dair hesaplamalar var. Profesör Doktor Emre Alkin de sohbetimizde o gün e, çekimimizde, o videoyu izlemediyseniz izleyin. O veri sonrası Kabaca bir hesaplama yapmıştı Emre Alkin Hoca. yedi ila on milyar dolar gibi bir rakam e, görünen o ki satmış demişti. Yani, yani yine satar, yine tutar. Kanaati hakim. Yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kur stratejisinde radikal bir değişim beklenmemeli. Ama her ay otomatiğe bağlanan yüzde ikilik basamak aralıkları var. Yani basamak ağır ağır çıkacaksın bu basamaklardan diyorduk. İşte o biraz hızlanabilir, ağır ağır değil de artık her ay yüzde ikiden bir tık fazlaya çıkabilir. Şimdi görünen o. Böyle artmaya devam ederse de sene sonunda yüzde ikilerle nereye geliyorduk? yüzde kırk dört buçuk, biraz daha artarsa işte o kırk beşlere doğru gidebilir. Görünen o. Yatırım tavsiyesi nitelik taşımamaktadır. Tabii kaygı şu, hem K K M'den hem de e, T L mevduattan çıkış doğrudan dövizde son bulmasın, değil mi? Onun için bu tonlamalar var, bu açıklamalar var. Döviz ve döviz varlıkları, altın gibi döviz varlıkları hücum edilmemesi adına tüm bu mesajlar veriliyor. Hemen bu geçişle mevduata bakalım. Faiz indirimden önce hemen bazı bankalar mevduatta indirime gitmişti o hafta. Mesela karar öncesi hoş geldini otuz iki günlükte yüzde kırk dört buçuk veren Akbank bu faizi kırk iki buçuğa çekti. Onu görüyoruz. kırk bir veren Vakıfbank'ta kırkın altına, hatta otuz sekizlere kadar e, meblağa göre e, otuz iki günlükte çekmiş durumda. Yani mevduatta tak diye indirimler geldi mi geldi. Bu havada ne kadar güvenli olur T L mevduat, bu tartışılır. Çünkü indirimler de devamını getirecek ve tansiyon yüksek. Hadi Eylül'ü bitirdik. on yedisini de atlattık. Fed'i de atlattık. Faiz de indirdi. E sonra bitti mi her şey? Siz söyleyin, yazın. Yazarken de yorumları bekliyorum, okuyorum. Yetişmeye çalışıyorum hepsine. E, abone olmayı da ihmal etmezseniz, hadi abone olalım derseniz çok mutlu oluruz. Devam. Oluruz, olurum. <laughs> Devam. Peki kredi faizleri, bütün iş dünyasının söylediği noktaya geldik. Emre Alkin Hoca da faiz günü çekimde ne demişti? Aa, kredi faizleri düşmez demiş. Yani mevduat faizlerini bilemem ama kredi faizleri düşmez demişti. Evet, merkez faizi iki buçuk puan düşürdü ama kredi musluğu hala kapalı. Hem de kredi kartı faizleri de aynı. Hatta TESK, yani esnafın başkanı diyeyim Palandöken de bir çağrı yapmış. Bugün o çağrı basına yansıdı. Burada bir hemen küçük parantez açmak istiyorum. Bunca yıllık haberciliğimde, ekonomi basınında hep şunu gördüm. İşte e, TESK gibi ya da diğer oda başkanları gibi hep e, ya cumartesi ya pazar açıklama yaparlar. Neden? Hafta içi gündem çok yoğundur. Hafta sonu da ekonomiye dair haber merkezleri hep bir haber ararlar. Yeni bir manşet ararlar. Onlar da hep bu sakin ortamı tırnak içi e, fırsata çevirmek isterler haliyle, sesleri duyulsun diye. Ya cumartesi ya pazar gelir bu haberler. Öylelikle ses bulurlar. İşte ben de aktarıyorum. Diyor ki TESK başkanı, esnafın başkanı bir anlamda Palandöken, kredi kartı ve temettü faizleri düşürülmeli. Bankaların da bir an evvel kredi faizlerini ve aynı şekilde masraflarını düşürmesi elzemdir diyor.
Demiş. Düşer mi? Bir kere kredi sınırlaması devam ediyor. O musluk kapalı yani. Baştan kapalı. Otoriteden kapalı. Yani merkez faizi düşürüyor ama ne kredi bekleyen iş dünyasına ne de alışverişi bekleyen, alışveriş yapacak tüketiciyi bekleyen esnafa şu an için görünen o ki pek iyi haber yok. Tüketimi yani sıkmaya devam. Sıkı para dediğimiz mevzu buradan devam. Enflasyonu körüklememek adına, ama tabii ki belli bir zümre var ki net bir şekilde harcıyor mu? Harcıyor. Çarşı pazarda da onları görüyoruz. Ama enflasyon da yükseliyor. Yani talep kısılıyor, enflasyon da yükseliyor. Yıl sonuna dek hedef tutsun diye her ay yüzde iki altında bir artmalı ki enflasyon hedef, yıl sonu hedef öyle ya da böyle tutsun. yüzde otuzun altı zor gözüküyor. Okullar açılmış durumda, e, masraflar artmış durumda. Önümüz kış, yani zor. Altın diyelim. Altın mevcut ekonomik belirsizlik ortamında, dünya da çok belirsiz zaten. Ee, hani biz e, döviz döviz varlıklara yöneliş dediğimizde altın başı çekiyor Türk insanı, Türk yatırımcısı için, ama dünyada da altını keşfeden daha da var. Altın yani bu mevcut ekonomik belirsizlik ortamında cazip bir yatırım aracı olmaya devam ediyor. Salı günü gördüğü üç bin altı yüz yetmiş üç dolarlık rekorun soluklanmasını yaşıyor ons altın ve Fed'i bekliyor. Yatırımcıların gözü, kulağı, bütün dikkati, bütün radarı Fed'in faiz kararına çevrildi. Karar on yedi Eylül çarşamba akşamı Türkiye saatiyle yirmi birde, akşam dokuzda. Kararla altında yeni ralli başlar mı? Soru bu. Hemen beklentilere bakalım. Son durumda piyasa yirmi beş baz puanlık indirime yüzde doksan üç nokta dört ihtimal verirken bu arttı geçen haftaki e, beklentiye göre. yüzde altı nokta altıda elli baz puanlık indirim bekliyor. E, ne diyorduk hep? E, altın yüksek faizi sevmez. Oran faiz indirimde ne kadar yükselirse altın için o kadar iyi. O kadar parlar. Pas geçer mi? Pas geçer diyen yok. Yani bu hiç fiyatlanmıyor. Dünyada baktığımızda yani e, beklentiler. Peki gramda beş bin lirayı bu hafta görür müyüz? Hani bir anda böyle bir etkiyi görür müyüz? Ons altında yeni ralli kapıda mı? Bunları hep e, soruyoruz. E, sizlerden de sorular geliyor. Bir baktım hep aramalarda da bu var. E, yoksa tabii ki satış mı geliyor? Bu sorular hep masadayken, hep sorulurken denklemi hatırlayalım. Neydi? Faiz düşünce altın çıkar. Niye? Çünkü Amerika'da faiz düşünce yatırımcı enflasyonun artacağı endişesiyle güvenli liman altına yönelir. Faiz kazancı da düşeceğinden parasını altına çevirdiği için de altın yükselir. Hani basit böyle anlatabiliriz denklemi. Altın için önemli açıklama F E D dedik ve tabii Powell e, hemen sonrasında ne diyecek? Sonrası için ne diyecek? E, beklentilere bakalım tekrar. Morgan Stanley ve Deutsche Bank'tan Fed'e üç aşamalı faiz indirimi beklentisi e, var. O, onlar böyle bekliyorlar. Hem Morgan Stanley hem de Deutsche Bank'tan, Alman Deutsche Bank'tan geliyor. üç aşama, yani hem on bir Eylül, Ekim ve Aralık'ta yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş diyorlar.
Burada bir parantez açalım kıssadan ise. Yani biz içeride sakin kalırsak Türkiye'ye para akacak. BofA'nın dediği gibi o listede varız. Yani devam edecek çünkü faiz indirimleri bizde de her ne kadar inse de aradaki fark bambaşka tabii ki. E, faiz oranları. Yani ne yaparsak biz kendi kendimize yapıyoruz. Bunu bir kez daha söyleyeyim. Ons altında bu hafta salı rekor tazelendi dedik. üç bin altı yüz yetmiş üç dolarla tarihi zirveyi gördü. Hafta kapanırken de geriledi. Soluklandı diyoruz buna. Soluklanma. Hep koşabilir miyiz? Koşamayız. Arada soluklanacağız. Dalağımız şişer hep koşarsak, antrenmanda değilsek. Altın antrenmanlı ama yine de. Bu hafta gram altınsa yüzde bir virgül seksen beş artışla dört bin sekiz yüz elli yedi liraya çıktı. Ee, şimdi dört bin sekiz yüz elli yedi tabii ki tabelada almaya kalktığınızda beş bine dayanmış durumda. Bunun için diyorum hani beş bin lira gramda bu hafta görülür mü? Olabilir aslında. Neden? E, ne bekleniyor? Raporlara bakalım. Ons hem de DolarTL. Hani buradaki artış birbirini çarpan, ikisi birden artarsa e, bu rakam çok da uzak değil. Yani tabelada hani bir döviz bürosuna gittiğinizde gördüğünüz rakam açısından söylüyorum. Uluslararası raporlara bakalım. R J Futures kıdemli piyasa stratejisti Pavilonis diyor ki zayıf istihdam ve enflasyondaki dalgalanmalar Amerika'daki Fed'i faiz indirimine zorlayabilir. Bu da uzun vadeli enflasyon riskini artırırken değerli metalleri destekliyor. Değerli metaller derken altın var, gümüş var, paladyum var, platin var, var da var. Bir başka stratejiste kulak verelim. Stonova da diyor ki E T F girişlerindeki artışla birlikte altının gelecek yıl ortasında üç bin dokuz yüz dolara yükselmesini bekliyoruz. üç bin dokuz yüz dolar. dört bin diyen artık çok var. Hatta Goldman Sachs ne demişti? beş bin demişti. Ama oradaki risklerin artma, işte Fed'in bağımsızlığına dair güvenin daha da sarsılması gibi opsiyonları da koymuştum. E, bu arada tabii ki altın fonları rekor seviyelere ulaşırken E T F akışları sekiz yüz yirmi milyar doları aştı ve burada bir başka e, yorumu görüyoruz. E, VettaFi Araştırma Direktörü Rosenblatt diyor ki rekor E T F girişlerine dikkat çekiyor. Yatırımcıların altın ve platine yöneldiğini söylüyor. Asıl alıcı kim? Buna bakmak lazım. Yani e, yatırımcılar yöneliyor da ama asıl yönü belirleyen kim? Merkez bankaları. Hep ne dedim? Merkez bankaları alıyorsa oraya bakın, Çin'e bakın, diğerlerine bakın alıyor mu diye. Bizimkiler de alıyor. İşte gördük etkilerini rezervde. Geçen yıl bir anket vardı. Bunu hatırlatmak isterim. Merkez bankalarının yüzde altmış dokuzu yani e, onundan yedisi neredeyse önümüzdeki beş yıl içerisinde portföylerindeki altın oranını enflasyon ve jeopolitik riskler nedeniyle arttırmak istediğini açıklamıştı. Yani Almaya devam ediyorlar. Görüyoruz. Yani bunu da etkilerini görüyoruz. En son e, açıklananlardan biri Kazakistan e, sekiz ton ilave etmiş. E, buradan baktığımızda stoğuna üç yüz on altı ton e, ulaştığını görüyoruz. iki bin yirmi dörde göre otuz iki ton da arttırmış. Hadi orada Rusya mevzusu da var ama böyle bir e, açıklanan rakam var. Sonuç, geldik grama yine oradan oraya hızlıca. Dolar T L arttıkça da, ki bu hafta kırk ikiyi görmemiz e, çok uzak bir ihtimal değil, olası. Onstaki her yükseliş gram altın ve gümüşü de yukarı taşıyacaktır. Tabii ara düzeltmelerde doğası gereği hani koş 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 nereye kadar ya da hızlı çıktın nereye kadar, ara düzeltmelerde doğası gereği kaçınılmazdır. Tabii ki yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Gelen raporlar, e, siyasi hava içeride dışarıda, Trump'ın çıkışları, orada yaşananlar, e, Çin, Rusya ve Trump cephesinde gerilmeler, hepsi ve daha fazlası bu e, süreci getiriyor karşımıza. İsrail'in ne yazık ki yaptıkları, e, orada da haber akışını dikkatle takip etmek lazım. İçeride siyasi tansiyon e, kur cephesinin içinde önemli, borsa içinde önemli. Hep derim Cumhurbaşkanı Erdoğan ne diyor, asıl ona bakmak lazım. Geçelim gümüşe. Gümüş de altından da iyi yükseldi. Aslında yüzde bir buçuk yükseldi en son baktığımızda. Ons kırk iki doların üzerinde, yani on dört yılın zirvelerinde. Altın mı gümüş mü derseniz aslında bir farkları var, net bir farkları var. Biri rekor tazeliyor, diğeri ise elli dolarlık rekora dair bir koşusu var, bir yolu var, onu aşındırıyor. Ama biri daha ağır abi, diğeri de ne yapacağı belli olmaz haylaz bir kuzen. Gümüş altının küçük kuzeni diyor. Mesela BofA stratejisti Winder, C N B C uluslararasına konuşmuş. Diyor ki Amerika'da bütçe ve dış ticaret açıkları Batı'nın altın talebini arttırıyor. Yani eskiden hep Asya'yı ve Doğu'yu görürdük altını. Şimdi Batı'nın arttırması önemli. Winder altının küçük kuzeni olan gümüşü daha çok tercih ettiklerini, gümüşe yöneldiklerini söylüyor bu röportajda. Tabii şunu da hatırlayalım. Rusya Merkez Bankası iki bin yirmi beş için rezervlerine altının yanında gümüş, platin ve paladyum ekleyeceğini de açıklamıştı, değil mi? İçeride şöyle bir kur çarpanını tekrar hatırlarsak bu hafta dövizde dolar yüzde sıfır virgül on bir yükseldi T L karşısında, euro kırk sekiz elli bir seviyesine geldi. Yani nispeten hem rekora yakın hem sabit. Dünyada dolar düşerken karşısındaki her şey yükselir mi? Yani bunu konuşmuştuk ya, dolar düşerken karşısındaki her, her şey, kriptolar dahil yükselir mi? Buna bakıyoruz. Euro işte yükselir mi? Euro'ya yönelen de çok var. İhracatçı için de çok önemli. Burada ama Euro'da soru işaretleri var. İşte son olarak Fitch açıkladı. Fransa'nın kredi notunu tarihinde ilk kez mali performansından A B mali formlarına e, uyumsuzluktan dolayı A A eksiden A artıya düşürdü. Not görünümünde durağan yaptı. Yani kapıyı biraz kapattı. Hala A'ymış diyebilirsiniz de ama A A eksiden A artıya düşürüyor. Bu onların en düşük notu. Ha, yani diyebilirsiniz ki onlar Avrupa Birliği. Bir şekilde ağır da olsa toparlarlar. Biz kendimize bakalım. Haklısınız. Enflasyon karşısında paramızı korumaya bakalım. Ayakta kalmaya devam diyelim. O ruhu hiç eğmeyelim. Umudu dik tutmaya devam. İyi haberlere hızlıca sizlere aktarmak istedim. Gerçekten iyi haberlere hepimiz için, çocuklarımız için, bugün için, yarın için, sağlıkla, varlıkla, sevdiklerimizle, e, ne diyelim eksilmeden çoğalacağımız hem sevdiklerimiz hem kazançlarımız. İyi haberlere. Abone olmuştunuz değil mi? Teşekkürler.